Abi bırak. Bir şey yapmayacağım ya. Hava alayım, yalnız kalayım. Ya tamam tek başına yalnız kalma. Beraber yalnız kalalım. Tek başına yalnız kaldığında bir şeyler kuruyorsun kafanda. Ne kuruyorum abi? Ağlayacağım işte ya. Ne kurayım ben artık kafamda? Benim babam <laughs> ya. Bırakma. Bırakmam. Ya senin de amına koyayım. Bu hayatta da amına koyayım lan. Annemin yanında alam ödüyor abi. Ben, zorunlu, zorunlu, ben de onun yanında alam ödüyor. Ben alacağım lan. Benim babam ölmüş lan. Babam ölmüş. Benim babam. Oğlum üzülmesinler diye öyle diyor ya abi. abi abi senin de baban öldü ya. Bu nasıl bir acı? Nasıl geçecek bu acı? Bir altın fikir ver. Kurban oldum ya. Herkesin babası ölüyor bacım. Sıramız geldiğinde biz de baba olacağız. Öleceğiz. Ben öleydim o yerine. Ben öleydim ya. Yok yok ben öleydim yok. Çocuklar babalardan önce ölmesin. Sırayla olsun her şey. Abi iki bacım ya.